Bir şey yapacağım. Nerede test server'ı bir? Aa, bir dakika ya. Arkadaşlar. Koskoca Kaptan A T X'i almayan test server'ını ben böyle basarım. Size söz verdiğim gibi arkadaşlar, istediğiniz bir haritayı sizlere haritanın bilinmeyen yerlerini canlı yapacağım bugün. Herhangi bir haritayı söyleyin. Ona haritanın size e, bilinmeyen yerlerini göstereyim. Hadi bakalım. Battle Royale gelsin diyenler var. Mardin diyorlar. Favori, favoriyi çok yaptık. Şu Mardin, Mardin haritamızı beğenmeyen arkadaşlar da var burada mesela. Ee, onlara da bir cevap olsun. Fatih Kısasaç ve sınırsız ikili bomba kazandı. Joy Furkan Bey götürdün malı. Yemin ediyorum götürdün yani he. Tamam, şu an bir e, Mardin'den başlıyorum arkadaşlar. Mardin haritasının bilinmeyen yerlerini canlı yayında yapıyoruz. Like atan ellerinizin dert görmediği yayınımız devam ediyor. Bu arada arkadaşlar benim de e, kişisel yayınlarımı takip etmek istiyorsanız YouTube'da Kaptan A T X ve DLive'da Kaptan A T X olarak beni de takip edebilirsiniz. Yani takip ederseniz güzel yayınlar yapıyorum arada. Arada çok nadir. E, Mardin'i bir Mardin'i bir göreceğiz arkadaşlar. Mardin'i hep beraber bir göreceğiz. Mardin haritasını bir Freecam'de göreceğiz. Mardin haritasına başlayacağız. Düğün salonu haritasında çok bilinmeyen bir yer yok ya. Ben baktım ona. Evet, Vodafone arkadaşlar kasası, Zula altında attığımız Vodafone kasasından kimler istiyorsa yayını sonuna kadar izlesinler.
Rakip takımı yok et.
Önce onu vereceğim, daha sonra da şey vereceğim çünkü üç günlük. Heh. Şöyle bir haritaların tepesine çıkalım. Şöyle Mardin'in tepesinden doğru böyle bakalım bir. Burası Şemsiye. Şöyle bayrağımızın yanından doğru. Dönüyor dünya Zula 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 Zula. Mardin'de yaşa. Evet, bu arabayla ilgili arkadaşlar görüşlerinizi alayım. Bu arabayı nerede göreceksiniz yakında? Bilenlere ee, sevgiler. Bilenlere sevgiler. Aşkını söyle bana hey. Yarıdan yayın geriden gelir zaten tabii ki. Bakalım nerede? Battle Royale'de. Evet. Aa, bir kişi beni takip etti. Battle Royale'de. Yeri de senden gelir arkadaş, o ayrı. Ne oluyor be?
Beğendiniz mi yeni haritayı? Şey haritayı diyorum. Yeni arabaya bak. Buraya arkasında bunun yük olmayacak. Arkasında biz böyle tak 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 böyle oturacağız. Evet, haritayı geziyoruz. Burada e, bir adet ekoseli gömlek var. Türkiye Pizza Günleri. Güzel. Mardin'e giden var mı içinizde? Ben gitmedim Mardin'e ama hani çok videolarını izledim. Bizim ekibimiz gitti, görüntüledi. Hafta sonu etkinlik var mı? Hafta sonunda bir sürü kampanya var. bir artı bir var. Fırsat sandıkları var. Ay, şöyle güzel bayrağımızı da şöyle bir görüntüleyeyim. Hop Mardin. Şu bir bileyleme taşı herhalde ya. Öyle tahmin ediyorum. Bu gelinlik. Ya da yöresel kıyafet. Yani ne gelinliği? Yöresel kıyafet. O gelinlik değil bence. Bu nedir sizce? Herkese iki bin beş yüz lira vermeyeceğiz. Z A'yı arkadaşlar bin kişiye vereceğiz. Ee, ne kadar çok e, böyle like atarsanız belki bir sonrakinde daha fazla bir e, arttırma gidebiliriz. Hmm. Yine alamayacağız. Belki Vodafone değiliz ama biz de istiyoruz demiş. Arkadaşım onu alamazsan şey alırsın. üç günlük Osmanlı tokatını alırsın. üç günlük Osmanlı tokatı herkese, takatı herkese. Hemen anında geliyor. Diğerinde tekme ne zaman yüklerse. Evet mesela burada siz buraya çıkabiliyor musunuz? Yok, çıkamıyorsunuz değil mi? Yok, çıkabiliyorsunuz. Yok, çıkamıyorsunuz. Şuraya çıkılmıyor. Mesela şuraya çıkılmış olsaydı aslında fena olmazmış ha. Mardin'e aşağı. Bak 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 burada. Metbay su deposu. Bak bunu da görmüş olduk. iki bin litre, iki ton yani. iki tonluk Metbay su deposu varmış burada. Bunlar enteresan. Peki bu şekilde Battle Royale haritasını gezsek ister misiniz böyle, hani yakında böyle bir Battle Royale haritasında Freecam'le gezsek ister misiniz? Ev taşıma işleri, nakliye işleri, boya badan işleri itina ile yapılır demiş sevgili e, numarasını bilmediğimiz arkadaşımız. Burada Sağlık Bakanlığı Mardin Devlet Hastanesi Semt Polikliniği var. Şöyle bir çıkılıyormuş. Beni kandırıyorsunuz. Battle Royale olsa hoşunuza gider miydi mesela hani?
İşte bazı arkadaşları çok seviyorum ya. Hani böyle. İsim vermek gibi olmasın. Mardin Kent Müzesi. Mardin Kent Müzesi'ne de bir gidelim. Ama hiç söylemiyorsunuz ki şuraya git buraya git diye. Ben kendi başıma geziyorum böyle. Bak şöyle tavana kadar geldik. Tahtalar var. Evet. Osmanlı tokatını herkes istiyor. Ee, bakalım. Vallahi çıkılıyor denese. Ben bir yere çıkamam arkadaşlar şu anda. Çünkü buradayız. Şurada bir mangal yanıyor arkadaşlar. Bu mangal yanığı. Mardin'de acaba var mı aramızda ya? Şu an bizim Mardin'i izleyen var mıdır? Mardin'in sokaklarını böyle bize anlatacak var mıdır? Şu şemsiyeler buraya çıkılıyor. Bunu biliyorum. Burada yatak odası var. Bu neymiş? Kaneviçi. Free Zone kasası vereceğim arkadaşlar. Evet, başka Osmanlı tokadı vereceğim. Ee, bakalım. Adana haritası gelsin diyenler var. Groza gelecek mi? Gelecek. İleride gelecek Groza. Belki Battle Royale'de gelir. Bilemem. Müzeye gitti. Müzeye gittik arkadaşlar. Gidek gidek kalk gidek. Düşünsenize bak, Mardin gezisine gitmişsiniz. Bak Mardin gezisine gitmişsiniz. Gerçekten Mardin'e gitmişsiniz. Ailenizle, arkadaşlarınızla gitmişsiniz Mardin'e. Mardin'de ee, Mardin Arkeoloji Müzesi'ni gezdiniz, tamam mı? Tamam, gezdiniz, bitti. Ondan sonra çıktınız. Böyle çıktınız, sağa sola gittiniz. Aa dediniz burada bir şey var. Ee, lütfen suları israf etmeden elinizi yüzünüzü yıkadınız. Şadırvan var burada. Merdivenlere çıktınız. Böyle buradan çıktınız. Böyle ne oldu? Bu kadar çıkmam. Merdivenlere bu kadar çıkmayın. Ya gitmek istediğim yeri bulamıyorum. Arkeoloji Müzesi'nden çıktınız geri. Korkunç gelin kostümünü falan geride bıraktınız. Tamam, bitti. Hop. Hop. Yine kayboldum ben. Ya istediğim yer şöyle düzgün bir yer ya. Şöyle oturalım. Heh, şuradan gir.
Heh, geldim. Şurada arkadaşlarınızla oturdunuz. Buradan şey yiyorsunuz. Ne yiyorsunuz? Midyat tava yiyorsunuz. Yanına da içli köfte. E, dört tane de içli köfte yapıyorsunuz, yiyorsunuz. Arkadaşınız da dobo etli ekmek yiyor. Yanına da ne yiyor? Perdeli etli pilav yiyor. Şurada oturuyorsunuz. O sırada ne oldu? Aha. Twitch'te bir tane yayıncı yayına girdi. İşte X X X yayıncı yayına girdi. Tamam mı? Hani banlı olmasa adını söyleyeceğim şimdi. Ee, onun yayınını izlemek istiyorsunuz. Vodafone Free Zone paketiniz var. Hem Zula Mobil oynayabiliyorsunuz. Şurada oturduğunuz yerden internetiniz gitmiyor. Hem Twitch'e giriyorsunuz, internetiniz gitmiyor. Hem de Discord'da arkadaşlarınızla açıyorsunuz kamerayı. Aha da bütün buraları gösteriyorsunuz. Diyorsunuz ki gel. Gel kardeşim, Mardin Kent Müzesi'ni ben sana gezdiriyorsunuz. Hiçbir şekilde bakiyenizden gitmiyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Koreli de buradaymış. Bakalım. Benim P C kötü olduğu için Battle Royale, Battle Royale P C'si kötü olan arkadaşlar için yenileniyor arkadaşlar. Daha düşük F P S'te daha güzel oynayabileceğiz bir hale geliyor çok yakında. Çankırı merkez kafasına göre herkes demiş bir arkadaş. Bakalım. Link versen şarj bitiyor demiş. Tamam, vereceğim linki. Başka? Bursa Uludağ gelsin diyenler var. Bursa Uludağ gelebilir aslında. Ne güzel harita. Bembeyaz harita olur. Zula altını nasıl alıyorsunuz? Zula altını almak için arkadaşlar yayının sonuna kadar izliyorsunuz. Link vereceğim birazdan. Çok uzun bir yayın olmayacak bu akşam. Onu söyleyeyim. Adana haritası gelsin diyen çok fazla arkadaş var. O zaman ben bu bundan sonra her yayında bir tane haritayı böyle göstereceğim. Bakalım. Zaten on dakikamız da burada doldu. Hadi gelin beraber bir tane oyun oynayalım. Bir tane. Herkes yaşını yazabilir mi? Ben yazayım mı? on iki.